Megane iki çakmaklık sigortası nerede? Megane ikinin çakmaklık sigortası aracın ön sol tarafında. Şu kapağı açıyoruz. Şuradan tutarak açıyoruz. Sigorta şurada görülen en üstten ikinci sigorta, on beş numaralı yazan sigorta şu şekilde. Şu on beş numaralı sigorta. Sigortayı nasıl değiştirebilirsiniz? Sigortanın normal yedek sigortaları şu kapağın üzerinde bulunabilir. Bulunması gerekiyor. Şurada da şöyle bir tane çıkartma aparatı var. Şunu alıyoruz. Şunun uç kısmıyla şu uç kısmını şöyle takıyoruz. Aparatı takıyoruz ve sıkarak çekiyoruz. Sigortamız şu. Atık olup olmadığını nasıl anlayacağız? Şöyle göstereyim. Sigortamız şu on beş numaralı sigorta. Bu sigorta şu anda atık değil. Görüldüğü gibi ortada köprü sağlam. Atık olduğu zaman o köprü atık oluyor. Sigorta atık olduğu zaman da aracın sadece sigortalı değil, şu ekran çalışmıyor. Yukarıdaki saat ekranı da çalışmıyor. Radyo da çalışmıyor. Bütün bu sigortalar buna bağlı. Bir tane sigortaya bağlı. Çakmaklıktan dolayı sigorta attığı zaman diğerleri de çalışmıyor. Yenisiyle on beş numaralı sigortayla değiştirirseniz sorun çözülecektir. Düşük veya yüksek sigorta takmamak gerekir. Kendi orijinal sigortası neyse onu bağlamak gerekir.